Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crack Minecraft nasıl indirilir onu öğreneceğiz. Ve aynı zamanda premium hesabımız olacak. Bedava premium hesap artı crack. Evet. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu EasyMC sayesinde yapıyoruz arkadaşlar. EasyMC bir Minecraft versiyonu. Evet, ben silmedim, şu anda duruyor. Size göstereceğim şimdi. EasyMC. EasyMC yazarak gelebilirsiniz. Ben altta size şeyi veririm. Ve unutursam da siz yazarsınız. Buradan download'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Direkt indiriyor. Bu setup indirilecek. Setup'ı kuruyorsunuz arkadaşlar. Setup kurduktan sonra, şimdi bende kurulu olduğu için şimdi göstermeyeceğim. EasyMC'yi hemen açıyorum. Açtı. Lan evet, güncelleme yapıyor. Yapsın, ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. Şimdi bu güncellemesini yaptı. İlk önce geliyorsunuz. Burada benim hesaplarım var. Ama yine de add account diyorsunuz. İsterseniz bu hesabım gibi offline yani crack versiyon. İsterseniz de EasyMC yani premium versiyon. Gördüğünüz gibi premium alt token'i istediğin kadar kopyala. Bir şey olmaz. Yine alt token oluştur. Buradan EasyMC diyorsun. Gördüğün gibi alt token. Burada Microsoft hesapları var. Burada kendi hesabına bağlanabilirsin istiyorsan. Buradan get account. Buna basıyorsunuz. Geliyor. İnternetim biraz yavaş olduğu için biraz yavaş geliyor. Böyle bir hesap çıktı. Alt token'i kopyalaya basıyorsun. Geliyorsun. CTRL V yapıyorsun. Redeem diyorsun. Hop, geldi hesap. Ve çok güzel. <laughs> Adı çok güzel bir hesap arkadaşlar. Gerçekten ben bu hesabı çok beğendim. Çok beğendim bu hesabın adını. Gerçekten muhteşem. Gerçekten şöyle şu heybete bak. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Bir oda baskını yedik. Şimdi geldik Mielo Siker hesabıyla. Burada klientler var. Göstereyim şöyle, tanıtayım güzelce. Burada bütün versiyonları 1.7.10'a kadar olan bütün versiyonlara bakabiliyorsunuz. Burada mod paketleri var. Diğer klientler var. Hatta bakın burada hileli klient var. Ve buradan istediğin, burada olmayan bir mod paketi ya da bir klient varsa sen buradan atabiliyorsun. Optifine var. 1.20'de yok.
1.20.1'de yokmuş. Optifine açabiliyorsun. Forge açabiliyorsun. Fabric açabiliyorsun. Diğer snapshotları görebiliyorum burada. Ondan sonra gelelim play'e. Akıcı bir şekilde oynatıyor arkadaşlar. Bu videomuz böyleydi. Hayır, bu kadar kalmasın. 1.17.1'de benim server'a gireyim. Bu hesaplar bilmiyorum şey giriyor mu? Hypixel. Hypixel girmeyi deneyelim bir. Hypixel. Hemen buradan forma girdi. Click to copy server address. Click to copy. Tamam. Şuradan kopyalayayım. Kopyalamıştır herhalde. Bakayım. Tamam. Evet. Mielo Siker hesabımız çok güzel bir hesaptır. Bu arada arkadaşlar şurada bir abone ol butonu çıkacak. O butona tıklayıp çana tıklayıp herkese bütün bildirimleri aça tıklarsanız çok sevinirim. Benim için çok güzel motivasyon kaynağı olursunuz. Açılıyor. Açılsın, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. Şimdi gelelim bakalım. Burada Chicken'ın var sunucusu ama ben kendi sunucuma gireceğim. Bu arada gerçekten serverlara bağlanıyor. Ya, kendi sunucuma değil, direkt Hypixel'e girelim. Bakalım Hypixel'e girecek mi? Evet. Banlı. Banlı. Hypixel'den banlıymış bu şey. O zaman MC Server yazalım. Şöyle güzel bir server'a bakalım. Şimdi kayıt aldığım için şey oluyor. Ben bir sunucu bulup geliyorum hemen. Kasıyor bilgisayar. Evet arkadaşlar, şimdi Earth MC'yi denemek istedim. Bildiğiniz gibi dünya haritalı bir sunucu. Ananı <laughs> aga kopyaladım ben bunu. CTRL-C CTRL-V. Evet, OMC deneyelim. Evet, OMC'ye giriyor. İnşallah. Girer mi? Giriyor.
Evet. Earth MC'ye girdi ama benim bilgisayarda girdi. Salon Network'ü deneyelim. Zaten şeysiz. Ama hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten gördüğünüz girdi. Yani o yüzden son sizinle vedalaşmak istiyorum. Şu gariban kanala abone olun. Şu gariban kanala abone olun. Sizin kardeşiniz sevinsin. Bakın ben sizin abone olmanızla daha çok video çekeceğim. Bu videonun yorumuna attığınız yorumlardan işte ona göre video çekeceğim. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Onu bana söyleyin. Siz söyleyin, ben çekeyim. Benim aklıma video fikri gelmiyor. Bu videoyu da zor düşündüm zaten. O zaman hadi görüşürüz. Abone olmayanın